Acıktı, bir gideyim de elmadan yiyeyim.
Ebrar, Ebrar dur, ne yapıyorsun? Annişkom biz bunları daha yıkamamıştık tatlım. Buraya koymuştuk ama daha yıkamamıştık. Sen eline almışsın ama bunları. Ne yapacağız?
Elimi yıkayacağım.
Aa evet olabilir. Hadi gel ellerimizi yıkayalım o zaman. Hadi bakalım ellerimizi yıkamaya.
Önce şunu çıkartalım.
Onu çıkarmana gerek yok bence.
Islanır.
Ha, ıslanmasın. Tamam çıkaralım. Ve elimizi yıkamaya gidelim.
Kolumu sıva.
Tamam. Evet kollarımızı sıvadık. Ellerimizi yıkamaya geldik.
Ay.
Ay açtık ışığı. Hadi bakalım. Taburemizi çıkarıyoruz. Şimdi ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimiz çok temiz olacak. Yaşasın. Önce bence sabun sıksaydın. Ha, önce suyu açacaksın az bir şey. Tamam. Hadi bakalım. Ellerimizi yıkıyoruz. Aferin.
Birazcık
Tamam. Şimdi azıcık su alalım elimize. Evet, suyu kapatıyoruz şimdi. Su israf olmasın değil mi? Şimdi ellerimizi iyice yıkayalım parmaklarımızın arasına da. Evet, üstüne de. Her tarafı da iyice iyice yıkıyoruz değil mi? Üstüne de. Üstüne de ellerimizin üstleri. Evet, öbür elimizin de üstü. İçleri de ovala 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 ovala. Aferin sana ya. Şimdi yıkayalım mı? Evet, ellerimiz gayet güzel olmuş. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Evet, iyice duruluyoruz ellerimizi. Çok duruluyoruz. Her tarafını duruluyoruz. Evet, harika. Şimdi suyu kapatabiliriz. Şimdi ne yapacağız? Elimizi kurulayacağız tabii ki. Aferin. Hadi şimdi gidebiliriz. Bakayım ellerine.
kolumu kapa.
Evet, kollarımız of harika olmuş anneciğim. Hadi o zaman görüşürüz yap bana. Bay bay.
Görüşürüz.